Bella Ferma Erkan gel. Daha yukarı bakıyor. Üst tarafta mı? Gitti. Düştü vallahi.
Aldım aslanım ben, vurdum ona.
Vurdum.
Aferin lan. Kerata seni.
Aferin Erkan. Evet. Çok güzel bir çekim oldu Erkan.
Haydi oğlum.
Evet. Kuş yaralı. Bak bak. Dur. Barut bulur. Bekle bekle. Çekeyim bir şöyle kuşu. Dur. Dur elleme sen, elleme sen. Evet.
Evet. Ava gireli daha 15 dakika oldu. İlk kuşumuzu köpekler 2-3 defa fermaladı. Uçtu, fermaladı, uçtu. Sonunda kuşumuza kavuştuk.
Evet. Bravo Bella'ya. Tebrikler. Rast gelsin arkadaşlar.
Çakkar.